Kıymetli seyircilerimiz, Bayburt'umuzun Manevi Önderleri programında bu bölümümüzde sizlere Damat Ali Efendi Hazretlerini takdim eylemeye çalışacağız. Diğer ismiyle Müfti Ali Hamdi Efendi. Doğum tarihi tarihi kaynaklarda net olarak bilinmemekle beraber 1894 yılında dünyasını değişen Damat Ali Efendi Hazretleri kıymetli seyircilerimiz, yine Bayburt halkının gönlünde önemli bir saygın kişilik olarak hala dipdiri ve capcanlı. Allame, Ehl-i Keramet ve Fetva kitabı sahibi Damat Ali Efendi Hazretleri, nereli olduğu ve nereden geldiği hakkında tarihi kaynaklarda kesin bir bilgiye ulaşılamamaktadır. Rivayete göre Çorum müftüsü iken tayini çıkması üzerine eşi Ayşe Hanım, kızı Sakine Hanım ve oğulları Ethem, Arif ve Halim'le birlikte Bayburt'a gelip yerleşirler. Tek kızı Sakine Hanım, Bayburt'un yerlilerinden Muharrem Efendi ile evlenmişlerdir. Ali Hamdi Efendi, Müftü Nazım Efendi'nin dedesidir. Oğlu Ethem Efendi'nin Hatice, Zarife ve Arife isimlerindeki üç kızından Hatice Hanım da Bayburt'un ailelerinden Karamolla Halil Efendi ile evlenmiş ve bu evlilikten büyük dedesinin türbesini yaptıran öğretmen Yaşar Karapınar doğmuştur. Bir rivayete göre, söylentilere göre de Ali Hamdi Efendi'nin hanımının Sultan Abdülhamid'in kızı olup kendisinin de damadı olduğudur. Bir rivayete göre de Oslu Baba namıyla Hacı Hasan Efendi Hazretlerinin de damadı olduğu rivayet edilir. Bilinen gerçek, Müfti Ali Hamdi Efendi'nin alim, fazıl, eserler sahibi, ehli keramet, mutasavvıf, muhterem bir zat olduğudur. Fetavai Ali Efendi isimli iki ciltlik eseri vardır. Osmanlı Devleti döneminde Şeyhülislam'a bağlı Meşihat-ı Aliye tarafından günübirlik tutulan Hademe-i Hayrat defteri vardır. Dersi Am, Kürsi Şeyhi, Müderris, Müfti, Vaiz, İmam Hatip, Müezzin, Kayyum, Cüzhan ve Buhurdan Han gibi görevlerin ücret tahsil durumlarını ve maaşlarını düzenlerler. Kıymetli seyircilerimiz, Bayburt halkının hatıralarında hala canlılığını koruyan bir menkıbeye göre Bayburt'ta Şingah'a çıkarken Semerciler Çarşısı'nda bir yangın çıkar. O zamanki yangına halk ve ahali yetersiz kalır. Bunun üzerine kanaat önderi, bilgin kişi, ehli gönül Damat Ali Efendi Hazretlerine müracaat ederler. Mübarek o zaman hasta ve rahatsız haldedir. Ama ne olursa olsun o mübareğin o noktaya gelmesinde ısrar ederler. Ve hadiseyi görenlerin bir fiil anlattıklarına göre yangın yerine getirilen Ali Hamdi Efendi Hazretleri yerden bir avuç toprak alarak ve ona okuyarak "Ya ateş, artık sakin ol Allah'ın izniyle" diyerek toprağı yangının üzerine serper. Ve Allah'ın izniyle ateş hafifler ve harareti söner. Ve aradan geçen zamandan sonra kıymetli seyirciler, beni Tuzcuzade Garipler Mezarlığı'na defnedin, etrafını taşlarla belli olacak şekilde çevirin diye vasiyette bulunur mübarek. Sonraları yol çalışmaları nedeniyle Trabzon yolu üzerinde kalan Damat Ali Efendi Hazretlerinin kabrinin nakli için bir kısım insanlar orada girişimde bulunurlar. Yol çalışmaları için gelen araçların ve hala Bayburt halkının hatıralarında capcanlı olduğu gibi araçların kabri yıkamadığı tespit edilir. Ve bunun üzerine Bayburt'un ehli gönül kişileri istihareye yatar ve mübareğin naklinin başka bir yere kaldırılması ve defnedilmesi için dualarla ve hep birlikte niyazla Damat Ali Efendi Hazretlerinin kabrini şu anda metfun bulunmuş olduğu su çıkan mevkideki Damat Ali Efendi Camii'nin yanı başındaki şu anda sizlere merhaba dediğimiz, seslendiğimiz bu güzel türbeye defnederler. Hatta rivayet olur ki kıymetli seyirciler, Damat Ali Efendi Hazretleri beni garipler mezarlığına defnediniz, aradan belki zaman geçer, bizi oradan daha layık bir yere götürürler diye de vasiyette bulunduğu yine dilden dile anlatıla gelir. Allah'ın dostlarına korku ve hüzün yoktur düsturunca kıymetli izleyenlerimiz yaşantılarını Allah'ın rızası doğrultusunda, ahlaklarını sevgili Peygamber Efendimizin ahlakıyla süslenip ve süsleyerek ümmeti Muhammed'e hizmet yolunda ilim sarf eden ve onların gönüllerine ışık saçan bu güzel kutlu mekanlarda biz de Damat Ali Efendi Hazretlerinin kabrinin yanı başında bulunmaktan ekip olarak mutluluk duyduğumuzu ifade etmek istiyoruz. Kerametleri aşikar, ilim erbabı, gönül ehli, Allah dostu Damat Ali Efendi Hazretlerinin kısa tarihçe hayatını sizlere burada arz eylemeye çalıştık. Ve 1894 yılı bu fani alemden beka alemine göçen Damat Ali Efendi Hazretlerinin yanı başından bizler de dualarla ayrılıyor. Bir başka kutlu mekanda görüşmek üzere Allah'a emanet olunuz diyoruz efendim.
Pusula Mimarlık sundu.